Hanımlar, sizce de artık kendi hayatımızın kontrolünü ele alma ve kendimizi önceliklendirme zamanımız gelmedi mi? Ben bundan belli bir süre önceye kadar sürekli başkalarının beklentilerine göre yaşıyordum. Kendimi hep geri plana atıyor ve başkalarını önceliklendiriyordum. Çevremdeki pek çok kurduğum ilişkinin yanlış olduğunu gördüm ve kendimi kullandırmaktan öteye geçemediğini fark ettim. Daha sonrasında bu yaptığımın çok büyük bir hata olduğunu gördüm ve bunu tersine çevirebilmek için ne yapabileceğimi düşünmeye başladım. Daha sonrasında kendime şunu sordum. Ben bu hayattan ne istiyorum? O yüzden şimdi size de soruyorum. Siz bu hayattan ne istiyorsunuz? Emin olun ki bu soruya cevap verdiğinizde hayatınız daha anlamlı hale gelecek. Ben de bu soruyla yetinmeyeceğinizi düşünerek sizlere özel ücretsiz bir set hazırladım. Hemen profilimdeki linke tıklayarak size doğru yönlendirmelerle hayatınızın iplerini elinize almanız için tekrar bir fırsat tanıyacak olan ücretsiz e-kitabım ve ücretsiz rehber dosyalarımı indirebilirsiniz.